Ayıp. Harbiden ayıp. İşini bırak tamam da işi bırak da. Allah Allah.
Yangın alev patlamayla beraber alev şey yaptı işte. Alev çıktı hortumdan, çerçevelere tuttum hortumdan suyu. Fazla da yanaşılmıyor, içeri girme o şeyi de yok yani.
Burada kaç kişi vardı?
Üç, üç kişi.
Üç kişi vardı. Çıkardılar onları.
İki kişi çıktı, bir kişi de beyinli hastaneye gitti yine.
Hepsi burada. Şey yok oğlum. Şey yok. Şey yok oğlum. Şey yok. Şey yok oğlum. Şey yok. Şey yok. Şey yok. Tamam, tamam.
Ya yok gitti.
Tamam bir şey yok oğlum. Bir şey yok.
Okula gitti ama.
Bir şey yok anne. Şey. Anne.
O çocuk kim?
Benim yeğenim. En üst katta oturuyor.
En üst katta.
En üst katta oturuyor.
Kendisi, Kendisi evde değil miydi o sırada?
sahibi yani. Yok, okuldaydı o sırada. O şu an duymuş, okul şu şeyde, şurada okuyor. Duyunca gelmiş yani. Ev onların yani. Korkmuş çocuk.
Yangından var mı? Buna belediye abi çocuğun durumu kritik ya.
Müdahaleyi zaten biz yapamadık. Ambulans bekledik işte. Ondan sonra polis ekibiyle doğru olay e, yerinden çıktıktan sonra hastaneye götürdük. Hastanede hocalar ilk müdahale yaptılar ama şu anda çocuğun durumu iyi ama annesini bilmiyoruz. Annesini bilmiyoruz.
Yangına siz müdahale ettiniz.
Evet, ilk müdahale biz yaptık.
Çocukları çıkardınız. Nerede, nerede çocuklar?
Ya salonda ikisi de baygındı yani salonda. İlk müdahale yaptık ama şimdi işte doktorlara sevk ettik. Bilmiyorum ne yaptılar. Yani neticeyi bilmiyorum.
Atlamaya geldik. İnmeye çalıştığımızda kapıdan duman geldi. Üst kattan aşağı inemedim ben. Ama yani belediye itfaiyeleri aşağıya bakarken bana kimse bakmadı.
Peki bu binada kaç aile yaşıyor?
Üç aile.
Üç aile toplam?
Dokuz kişi.
Dokuz kişi değil mi?
Evet.
Evin bir eve içeri girerek çocuğu falan kurtarmış.
Onun onu ben bilmiyorum. O alt katta yani. Ben üst katta mahsur kaldım zaten. Dumandan aşağı inemedim yani.
Ya baba zaten patlayınca birlikte baba kendi birdenbire dışarı atıyor.
Evet. Bu Zonguldak Belediyesi bu.
Birdenbire dışarı atıyor. Tekrar içeri girmeye çalışıyor.
Anlamıyorum ben bunu. Burada bakmıyorlar.
Tekrar içeri girmeye çalışıyor ama giremiyor. Ondan sonra bunlar da bağırmaya çalışıyor abi.
Eğer bu aşağıda balkon olmasaydı
Patlama neden çıkmış?
Kesin bir şey belli değil. Bir doğal şeyden diyorlar. Milas'ın şofbeninden diyorlar.
patlamaya dedik. Aşağı inemedim.
Tüpten diyorlar. Yani kesin bir şey belli değil şu an.
Kapıdan bir duman basınca üst katta kaldım ben.
Yani yaraları da şeyden gönderdik. Polis arabalarından gönderdik yani.
Baba nerede şu an, hastanede mi?
Onlar hepsi gittiler abla.
Yaşar olması lazım.
Daha yeni taşındılar onlar buraya.
Ay.